Merhaba arkadaşlar, bugün size iki tane etkinlik yapacağım. Arkadaşlar, birinci etkinliğimi ben birazını yapmıştım. Birazını da sizinle yapacağım.
Emine gibi 18-19 duruyor.
Dikkatlice boyamaya çalışıyorum.
Emine gibi 18-19 duruyor.
Evet arkadaşlar, birinci etkinliğimiz bitti. Böyle arkadaşlar. Şöyle koyalım ve ikinci etkinliğimize geçiyoruz. Bir şekerimiz. Böyle bir şeyimiz var. Şekeri şuradan delik atmıştım. Buradan sokuyoruz. Ve kapattım. Şimdi iki tane oynar gözlerimiz var. Bir tane de yapıştırıcımız var. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk oynar gözümün arkasına yapıştırıcı sürüyorum. Ama ilk yapıştırıcımı oynar gözümü koydum. İkinci oynar gözümün arkasına da yapıştırıcımı sürüyorum. Ve arkadaşlar, ikinci etkinliğim de bitmiştir.